Herkese merhabalar. 2021 bursluluk sınavına artık son 7 günlük süre var. Son düzlüğe girdik diyebiliriz. Biliyorsunuz şöyle bir tabir var. Yarış son düzlükte kazanılır. Sınav da aslında son düzlükte kazanılır. Son 30 gün, son 20 gün, son 15 gün, son 7 günlük süreler sınav kazanmak için hayati öneme sahip süreler. Sınavı kazanmak için bu son 7 günde neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, nelerden kaçınmalıyız? Üzerimizde yılların vermiş olduğu tecrübe var. Biz sınavdan sonra öğrencilerimize şu soruyu sorarız. Nasıl geçti sınav? Sınav iyi de geçen, kötü de geçen fark etmez. Hepsinin bir bahanesi olur. Yılların tecrübesine dayanarak öğrencilerimizin serzenişleri ışığında son 7 günde neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız? Sınavı kazanmak için çok önemli tavsiyeleri şimdi sizlere aktaracağım. Öncelikle sınavdan sonra öğrencilerimiz bize şunu söylerler. Hocam, sınav gecesi sabaha kadar yatamadım, uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa döndüm. Öncelikle şunu soruyorum öğrencime. Tamam, yatamadın, güzel. Sen normalde kaçta yatıyordun? Hocam 12'de 1'de yatıyordum. Peki sınav gecesi kaçta yattın? 10'da yattım. Gayet normal uyuyamaman. Sabah kaçta kalkıyordun normalde? 11'de, 10'da, 11'de, 12'de kalkıyordum hocam. Normal, senin sabah 7'de 8'de kalkamamış olman normal. Dolayısıyla günlük bir rutin oluşturuyoruz artık. Fizyolojimizi sınava göre hazırlıyoruz. Ne yapacağız? Bugünden itibaren akşam kaçta yatacağız, sabah kaçta kalkacağız? Bunu planlıyoruz. Örneğin akşam 11'de yatacağız, sabah saat 7'de kalkacağız gibi bir plan oluşturuyorsunuz ve bünyemizi son 7 günde bu yatma ve kalkma saatine odaklıyoruz ve buna alıştıracağız. O zaman ne olur biliyor musunuz? Uyku düzeniniz bozulursa sınav sizin için kötü geçer. Bu çok önemli bir etken. Aylarca çalışırsınız, bir sürü deneme çözersiniz ama bu basit ayrıntıyı atladığınız için sınavınız kötü geçebilir. Yine öğrencimiz bize soruyor. Hocam, sınav günü kahvaltı yapamadım, karnıma ağrılar girdi, acıktım, susadım, şekerim düştü, tansiyonum düştü. Bu tür etkinliklere, bu tür şeyleri çok duyuyoruz öğrencimizden. Aynı şeyi tekrar soruyorum. Sen gün ne zaman kahvaltı yapıyordun normalde? Hocam saat 10'da, 11'de, 12'de yapıyordum ya da hiç kahvaltı yapmıyordum. Senin sınav günü kahvaltı yapamaman, karnının ağrıması gayet normal. O zaman şunu da bir alışkanlık haline getiriyoruz. Her gün kaçta yatacağız? Sabah kaçta kalkacağız? Kahvaltımızı kaçta yapacağız? Kahvaltımızı kaçta yapacağız? Bakın bu çok önemli. Sınav günü sabah şu saatte kalkarım, kahvaltımı bu saatte yaparım, dolmuşa binerim ya da annem babam beni arabayla şu saatte 30 dakikada 20 dakikada götürür. Ben de 9-9.30 gibi okulda olurum diye planımızı yapıyoruz ve bugünden o planı yaşamaya başlıyoruz artık. Yine hocam sınavda kitapçığı açınca adeta beynim durdu. İlk 30 dakika hiçbir şey yapamadım hocam. Adımı sorsalar onu bile cevaplayacak durumda değildim. Bunun nedeni ne olabilir? Bakın bu da çok önemli. Şimdi şunu soruyorum öğrencime.
Sınav kaçtaydı? Sabah saat 10'daydı. Peki sen sabah 10'da ne yapıyordun normalde? Hocam ben normalde uyurum o saatlerde. Hocam ben normalde o saatlerde daha yeni kahvaltı yapıyor olurum. Ya da hocam ben saat 10'da normalde sabah programı izlerdim. Ve o saatlerde ben sınav yapmadım, deneme yapmadım. Televizyon izlediğim için alışmamışım. Doğal olarak beyninin de durması gayet normal. Bünyenin kendini soru çözmeye hazır hissetmemesi gayet normal. Peki bunu nasıl önüne geçeceğiz? Bunun için de şunu yapacağız. Son 7 gün her gün sabah saat 10'da, bakın tam 10'u 00 geçe saat tutacağız. Bir tane deneme çözeceğiz. Ya da deneme olmazsa her güne bir tane çıkmış bursluluk sınavı denemesi çözüyoruz. İnternette var, bir sürü bulabilirsiniz. 2016, 17, 18, 19, 20 son 5 yılın çıkmış sorularını çözebilirsiniz. Hocam ben bunları daha önce çözmüştüm. Olsun, bir daha çözün. Sınav formatında çözün. Sınav formatında derken ne demek istediğimi birazdan açıklayacağım. Kendinize 120 dakika süre tutun. Saat 10'da başlayın. Deneme ve çıkmış soruları sınav formatında çözün derken şunu istiyorum bakın. 1. Saat 10'da başladık. Kendimize 120 dakika süre tuttuk. Yanımızda telefon, cevap anahtarı vesaire almadık. Yani bir tane soruyu çözüp arkasından cevabına bakıp tekrardan diğer soruya geçmiyoruz. Bir de kimseyi deneme yaptığımız odaya girdirmiyoruz. Sınav formatı gibi aynen. Saat tam 12'de, yani 120 dakika sonra denememizi bitiriyoruz. Şunu yapabilirsiniz, bakın burada iki tane tavsiye vereceğim size. Sabah 10'da deneme çözebilirsiniz. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir başka zamanda, örneğin akşam saat 8'de ya da ikindin saat 16'da da çıkmış bir tane bursluluk sınavının o 2016-17 yılının sorularını çözebilirsiniz. Ya da tam tersi sabah 10'da çıkmış soruları çözersiniz. Denemeyi ise başka rahat bir vaktinizde çözebilirsiniz. Peki hocam denemeyi çözdük, iş bitti mi? Hayır. 120 dakikanın sonunda diyelim ki 100 soruda 90 tane soru işaretledik ve bunun 80 tanesi doğru çıktı. Dolayısıyla bizim 10 yanlışımız ve 10 tane de boşumuz var. Bu 120 dakikadan hariç başka bir zamanda bu 10 yanlışı ve 10 boşu çözene kadar uğraşıyoruz. Çözemezsek de mutlaka birinden yardım istiyoruz. Yine çok önemli bir detay. Hocam bende hiç heyecan yok. Bu durum normal mi? Değil. Hiç, hiç normal değil. Heyecan iki kişi de olmaz. Bir, sınava hiç çalışmayan insanda olmaz. Evet, o zaman hocam hiç heyecan yok, yapacak bir şey yok. Hiç heyecan olmaması normal değil. Bir de şöyle bir durum varsa, hocam ben çok süper çalıştım, her şeye eminim, ben bu sınavı kazanacağım, heyecan yapmama da gerek yok diyorsanız da başım üstünde yeriniz var. Hocam tam tersi çok heyecanlıyım, bu durum normal mi? Bu da normal değil. Bakın bursluluk sınavına şöyle bakmanızı istiyorum. Sınava girdiniz, kazanamazsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir sene sonra bir daha girersiniz. Bu bir lgs ya da üniversite sınavı gibi bir sınav değil. Örneğin LGS'ye girdiniz 8. sınıfta. Kazanamazsanız ne olur?
Daha kötü bir liseye yerleşirsiniz ve bundan sonraki hayatınız o şekilde devam eder. İkinci bir şansınız yok ama bursluluk böyle bir şey değil. Kazanamazsanız eğitim hayatınızda çok bir şey kaybetmezsiniz. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla bu aşırı heyecanı bir kenara bırakalım. Tadında heyecan çok önemli bu sınavda. Çünkü heyecan insana pozitif bir güç verir. Sınavda sizin daha iyi odaklanmanızı sağlar. Hiç heyecanım yok ve çok heyecanlıyım demeyin. Bunun ikisi arasında bir denge oturtmaya çalışalım. Yine hocam son ana kadar, son geceye kadar ders çalışmalı mıyım? Bazı öğrencilerim şunu diyor geçmiş yıllarda. Hocam pazar günü sınava giderken açtım kitabı, şöyle son bir tekrar yaptım. Arabada babamgille arka tarafa oturdum. Kitap elimde, son bir tekrar yaptım varana kadar. Bu durum normal mi? Hayır, normal değil. Sınavdan bir gün önceye kadar çalışmalarımıza devam edelim. 4 Eylül Cumartesi gününü ise kendimize ayıralım. Kitap okuyalım, müzik dinleyelim, bir film seyredelim, pikniğe gidelim. Ama şunu yapmayalım, aşırı dikkat dağıtacak etkinlikler yapmayalım. Bir öğrencim yazmış, hocam ben rafting yapacağım. Hayır, yapma, yani beynini de çalkalama. Hocam ben bungee jumping yapacağım. Hayır, yani bir aşırı ekstrem hareketlerden kaçının, rahat hareketler yapın. Hocam ben dayanamam, cumartesi günü de mutlaka çalışmalıyım diyen ise şunu yapabilir. Saat 10'da kalkın, sınav formatında bir deneme ya da çıkmış soru çözün. Hadi en fazla bunu yapın, daha da ilerisine gitmeyin ama. Hocam çok konu eksiğim var benim. Son 7 günde sadece konu çalışsam olur mu? Olur. Yani son 7 günde konu eksiğini gidermek için çalışmam mantıklı. Ama şunu da yapma. Yani sınav gününe kadar konu eksiğimi gidermek için çalıştım, hiç soru çözmedim, hiç deneme çözmedim deme. En azından 2-3 tane de deneme, yani sınav formatında deneme çözmen senin için çok faydalı. Bunu her videoda hatırlatıyorum. 2021 fırsat yılı. Geçen yıllara göre daha az öğrenci başvurdu. Daha az öğrenci sınava girecek. Sınavın ertelenmesi birçok öğrencide motivasyon kaybına neden oldu ve bu da netlerin düşmesine neden olacak. Pandemi nedeniyle de sorular kolay olacak. Bir tık daha sizi rahatlatacak sorular olacak. Dolayısıyla fırsat yılı bursluluk sınavını kazanmanız için önünüzde bir engel yok şu an itibariyle. Bir de sınav günü yapmanız gerekenler ve yapmamanız gerekenler var. Bu da çok önemli. Bunu ayrı bir videoda net ve kısa bir şekilde yine sizlere aktaracağım. Bizi takipte kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.